Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bitcoin yatırımcıları, son günlerde fiyat hareketliliğini endişeyle izliyor. B T C, yüz dört bin dört yüz otuz dolar seviyesinde işlem görmeye devam ederken, popüler bir analist fiyatın seksen beş bin dolara kadar gerileyebileceğini öngörüyor. Peki, böyle bir düşüş gerçekleşirse piyasalar nasıl tepki verir? Bitcoin fiyatı neden düşüşte? Bitcoin, Ocak on dokuzdan bu yana dalgalı bir seyir izliyor. Fiyat, yüz on bin dolarlık zirveyi gördükten sonra güçlü bir ivme kazanamadı ve yatay bir hareket içine girdi. Şu an için B T C, yüz iki bin iki yüz ila doksan iki bin yedi yüz dolar aralığında konsolide oluyor. Ancak bu süreçte satış baskısı artarsa, fiyatın nasıl hareket edeceği merak konusu. Uzmanlar, B T C'nin seksen beş bin dolar seviyesine gerileyebileceğini söylüyor. Teknik analizlere göre, bu düşüş gerçekleşirse, doksan bin doların altındaki satış baskısı tetiklenebilir. Böyle bir durumda, Bitcoin'in kritik destek noktalarını test etmesi kaçınılmaz olabilir. Bitcoin seksen beş bin dolara gerileyebilir mi? Popüler analist Ansem, Bitcoin için seksen beş bin dolarlık bir senaryo çiziyor. Birçok kişi Ağustos'a işaret ediyor ama ya Nisan ise, iyi diyerek bu düşüşün beklenenden erken gelebileceğini öne sürüyor. Geçmiş fiyat hareketleri de bu teoriyi destekliyor. Nisan iki bin yirmi dörtte yaşanan fiyat dalgalanmalarıyla benzer bir durum yaşanırsa, B T C'nin seksen beş bin dolara gerilemesi mümkün olabilir. Geçmiş veriler, bu tarz formasyonların tekrar edebileceğini gösteriyor. Eğer tarih tekerrür ederse, yatırımcılar büyük bir düzeltmeye hazırlıklı olmalı. Teknik göstergeler ne diyor? Mevcut piyasa verileri, Bitcoin'in kritik bir seviyede olduğunu gösteriyor. otuz günlük piyasa değeri gerçekleşen değer, M V R V oranı, Bitcoin'in satış baskısı altında olduğunu işaret ediyor. Kısa vadeli yatırımcıların kar satışı yapması, fiyatın aşağı yönlü baskılanmasına neden olabilir. Ayrıca, yüz iki bin dolar seviyesi şu an için en güçlü destek noktası. Eğer bu seviyenin altına inilirse, Bitcoin doksan dokuz bin yüz ila doksan altı bin yedi yüz dolar arasındaki alım bölgesine girebilir. Bu noktada yatırımcıların alım yapma isteği, fiyatı stabilize edebilir. Ancak, satış baskısı devam ederse, B T C doksan iki bin yedi yüz dolara kadar düşebilir. Bitcoin için kritik senaryolar. Yatırımcılar için önümüzde iki temel senaryo bulunuyor.
Eğer B T C yüz iki bin dolar seviyesinde tutunursa, fiyat tekrar yükselişe geçebilir. Bu durumda, yüz on bin dolarlık A T H seviyesine ulaşma ihtimali devam eder. Hatta Fibonacci seviyelerine göre, yüz yirmi bin dolara kadar yeni bir zirve gelebilir. Öte yandan, doksan iki bin yedi yüz dolar desteği kırılırsa, fiyatın seksen beş bin dolara kadar düşme olasılığı artar. Ansem'in tahmini doğru çıkarsa, Bitcoin yatırımcılarını büyük bir düzeltme süreci bekleyebilir. Bu süreçte dikkatli olmak, stop loss emirleri kullanmak ve güçlü destek noktalarını takip etmek kritik olacak. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.